Ay ne kadar da fakirim ya. Hem de çok pis. Şunları temizlemek istiyorum ama temizleyemiyorum. Koparamıyorum ki, çok sertler. Neyse çıkayım koltuktan. Ah ah. Of, şunların içine girip duruyorum. Kafama yapışıyorlar. Neyse, birazcık ağaç keseyim. Ah. Çok yorgunum ya. Ah. Aslında hep uyumak istiyorum ben. Ana, ağaçlara ne olmuş? Olamaz. Aa, burası neresi? Bir havuz. Aa, bir ev. Kimin evi acaba? Kapı açıkmış. Aa, tık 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 tık.
Kim o?
Fakir.
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Abi birazcık çok fakirim de bana birazcık para verebilir misin?
Hayır, git evimden.
Abi tamam, vurma. <laughs> Hiç kimse beni sevmiyor mu ya? Bütün zenginler bana böyle yapıyor ya. Of of of. Keşke hepsi bana iyi davransa. Bana birazcık para verseydi. Of. Buraya niye çıktım ben ya? Neyse, birazcık evin içinde oturayım. Bu sarmaşıklar büyüyor ya. Kapımdan temizleyemem. Evet, kapımdan temizleyebiliyorum. Buradakiler inceymiş. Evet, yaşasın. Buradakiler inceymiş. Evet. Son. Neyse. Evime gideyim ben.
Hey fakir.
Efendim zengin abi.
Al sana bir şey getirdim.
Teşekkür ederim zengin abi.
Evine bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Çok fakirim abi.
Senin yatağın yok mu?
Geceleri bu koltukta uyuyorum ben.
Sana yatak verebilirim.
Teşekkür ederim. Verebilir misin gerçekten?
Verebilirim.
Tamam, teşekkür ederim.
Al, istediğin yere koy.
Tamam, teşekkür ederim. Bekle, benim aklıma bir fikir geldi. Şunu dörtte ayır. Zengin abi. Zengin abi.
Efendim?
Zengin abi. Yatak için, pardon. Yatak için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bunu neden bana verdin?
Yatak için.
Tamam.
Görüşürüz.
İstiyorsan geri verebilirim.
Hayır.
Ben illa borcumu ödemeyi çok severim. <coughs> Yaşasın, kırmızı bir adam oldu artık. Yaşasın. Acaba bana bulayım da oyuncak kız. Şu inekleri kesemem ki. İnek var, tavuk var. Hiçbirini kesemiyorum. Neyse gideyim isteyeyim bari. Tık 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 tık.
Kim o?
Fakir benim zengin abi. Şey yemeğin var mı birazcık? Çok karnım aç da.
Peki. Biraz kurabiyem var.
İçeri girebilir miyim? Çok üşüdüm.
Girebilirsin.
Teşekkür ederim.
Kurabiye <coughs> alır mısın?
Yok, ben daha çok et severim.
Tamam.
Domuz eti mi var sizde?
Evet.
Tavuk eti. <laughs>
Biraz bekle.
Tamam. Eviniz çok sıcakmış.
Teşekkürler. Sen o giydiğin kıyafetlerle üşüyor musun?
Hı hı. Deri bunlar.
Gel, yemeklerin oldu.
Annem almıştı. Teşekkür ederim.
Biraz kıyafet verebilirim.
Teşekkür ederim. Gerçekten verir misin?
Veririm.
Teşekkür ederim. Bunları sana vereyim mi kendi kıyafetlerimi? Lazım olur mu?
Geri verebilirsin.
Tamam. Al. Teşekkür ederim zengin abi. Bir şey soracağım. Benim elimdeki kılıç oyuncak da bana gerçeğini verebilir misin?
Peki.
İnek öldürüp sana getirebilir miyim bir de etini pişir diye?
İstiyorsan sende de kalabilir ama tamam.
Teşekkür ederim zengin abi. Bu nasıl kullanılıyor?
Ya hayvanları kesiyorsun, bilmiyor musun onu?
Yo, ben hiç hayvan kesmedim oyuncak olduğu için.
Gel sana öğreteyim. Geç.
Hayvanlar nerede?
Nereye gittiler? Şurada bir at var.
Bunlar mı?
Aha.
Nasıl kesiliyor, böyle mi? Aa, ata bindim.
Hayır, ona bindin sen.
Ata bindim. Ata bindim.
Ha, seni sevmedi. Bak beni iyi izle. Sen de bana
Kesebilsem mi? Aa, kestim.
Aferin.
Pişirebilir misin?
Tamam.
Teşekkür ederim Zengin abi. Ben biraz daha öldüreceğim.
Bir şey değil. Tamam, istediğin kadar öldürüp bana getir. Ben de pişirip sana vereyim.
Tamam. Bu arada havuzunu çok beğendim.
Tamam, istiyorsan girebilirsin.
Teşekkür ederim. Gireyim mi?
Gir.
Tamam.
Ama dışarıdan girmen lazım oraya galiba.
Tamam. Açsana oradan kapıyı. Hadi. Ben gireceğim.
Oradan dolaş.
Buradan mı?
Buradan.
Nerede? Ha.
Nasıl çalıştığını biliyorsun değil mi?
Yok. Nasıl çalışıyor?
Ben seni uçuracağım.
Aa, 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 aa.
Dikkatli ol. İyi misin? Sorun ne? Yüzsene.
Ben yüzme bilmem ki.
Ya neden atladın o zaman?
Ben atlamadım. Ayağım kaydı.
Gel, beni takip et.
Ah. <coughs>
İyi misin? Bir yeri yaralandı mı?
Yok. Suya düştüm Allah'tan. Bir yerime bir şey olmadı da az daha boğuluyordum.
Gel. Sen geç. Bana da aç kapıyı. Gel benim evime.
Senin evinde mi kalacağız bugün?
Yani sayılır.
Teşekkür ederim.
Hatta yatağını getirebilirsin.
Yok. Ben o kadar yani yapamam.
Tamam.
Burada kalsın yatağım. İyi geceler.
İyi geceler.
Çok uykum var. Artık yumuşacık yatağımda yatabilirim. Ah, gündüz olmuş. Koltukta birazcık oturayım bari. Oh, oh, koltuk kırıldı. Yuh, ah. Koltuk kırıldı. Aa, vagon. Şunları şuraya koyayım da. Aa, dur. Şuraya koysam daha iyi olur bence. Yok, yemeklerimi ve paramı yanıma almalıyım.
Fakir.
Aa, efendim.
Sana biraz daha eşya vereceğim ama bunları düzgün kullanman lazım.
Neyleri? Oo, elmas bunlar.
Evet.
Bu ne?
İstiyorsan koyabilirim onları.
Bu ne? Ha, özür dilerim.
O yay. Oh. Bir şey olmaz.
Büyüleyebilir misin gerçekten?
Aha.
4 ayrımımı sana veririm ama.
Yok yok. Gerek yok.
Çok teşekkür ederim zengin abi.
Bir şey değil.
Al. Bana geliyor. Al. Ya kendim atıyorum zengin abi.
Hı.
Aldın mı?
Aldım.
Bir dakika ya.
Bunları büyüleyip geliyorum.
Tamam, bu nasıl kullanılıyor? Ben dün akşam rüyamda yüzmeyi öğrendim. Nasıl öğrendiysem.
Vay be.
Bu tuş neymiş? Wow! Oh! Ana zıplatıyormuş o. Eyvah. Ay. Neyse çıkayım bari. Şalter nerede? Olamaz.
Nerede ya?
Kilitli kaldım. Zengin abi. Kilitli kaldım. Zengin abi.
Evinde mi acaba? Burada da yok.
Evet, bilmiyor.
Evinde mi acaba?
Bir şeyler oluyor. Ay.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne oldu? İyi misin?
Zengin abi. Zengin abi şifayı kaptım galiba. Zengin abi.
Gel gel. Ne oldu?
Suya çok sert düştüm. İçeride kilitli kaldım. Bu arada yerde anahtarı buldum.
İstiyorsan benim evime gel. Anahtarı mı?
Ama nasıl takılacağını bilemedim.
Ben takarım.
Tamam. Büyüledin mi eşyalarımı sen zengin abi?
Evet.
İster misin?
Kapıyı açar mısın?
Nerede kapı?
Sen eşyalarını ver. Yemek karıştır, onu da vereceğim. Al eşyalarım burada.
Hemen geliyorum zengin abi, bir dakika.
Neyse ben senin sandığına koyarım.
Teşekkür ederim. Oo, çok güzel görünüyor. Masmavi. En sevdiğim renk de mavidir benim.
Ha.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Yaşasın. Şuraya çıkayım. Ah, neyse. Ne güzel bir hayat. Her zaman arkadaşlarımızla birlikte olmalıyız demek ki. Ve onları hiçbir zaman kırmamalıyız.